Arkadaşlar soruya şu şekilde başlıyorum. X üzeri x eşittir. Burada üsler toplandığına göre üç üzeri x çarpı üç üzeri dokuzmuş. Tabanlar aynı olduğu için üsler toplanmış. Ben de bunu bu hale getirebiliyorum. Bundan sonra her tarafı üç üzeri x'e bölüyoruz. X üzeri x bölü üç üzeri x eşittir üç üzeri dokuz geliyor. Burada bunun kuvveti x, bunun kuvveti x. Ben bunu şu şekilde yazabilirim. X bölü üçün parantez kuvveti x diye yazabilirim. Eşittir üç üzeri dokuz. Bundan sonra her tarafı üçe böleceğiz arkadaşlar. Burayı üçe böleceğiz. Burayı üçe böleceğiz. Yani bir tarafın kuvvetine yaptığınız işlemi öteki tarafın kuvvetine de yapmanız gerekiyor. Eşitlik bozulmasın diye. Bu işlemi yaptığınızda şimdi x bölü üçün x bölü üçüncü kuvveti geliyor. X bölü üçün x bölü üçüncü kuvveti eşittir üçün dokuzu üçe bölersem üçüncü kuvvetine. Şimdi bakıyorsun buradaki sayı buradaki sayıyla aynı. Eşittir buradaki sayı buradaki sayıyla aynı. Yani burada x bölü üç üç olması lazım. üçün üçüncü kuvveti üçün üçüncü kuvvetine eşit. X bölü üç eşittir üç ise x'i de buradan dokuz olarak buluyorum.